Sevgili seyirciler, hibrit çalışma modeli aslında koronavirüs salgını sırasında evlerimize kapanmak zorunda kaldığımız o dönemde hayatımıza giren bir çalışma modeli. Handikapları var ancak pek çok avantaj da barındırıyor. Şimdi iş dünyasında yeni nesil bir model olarak da hibrit çalışma öne çıkıyor. Bazı günler evden, bazı günler ofisten çalışmak özellikle gençlerin tercih ettiği bir yöntem. Az önce de ifade etmiştim. Covid salgını sırasında uzaktan eğitime alışan gençler bunu sürdürmek istiyor. İş hayatında da benzer esnekliği istiyor. Uzmanlar da şirketlere bu değişime ayak uydurmalarını öneriyor.
Bazı günlerde evde, bazı günler ofiste. Hibrit çalışma yeni nesil iş modellerinde öne çıkıyor.
Bizim artık bundan sonra belki yeni nesil çalışma modelleri çalışma hayatının temel meselelerinden biri olacak.
Esnek çalışma düzeni, Covid on dokuz salgınında uzaktan eğitime alışan gençler için cazip hale geldi.
Yapılmış bir araştırmaya göre gençlerin yüzde altmış üçünün hibrit çalışmayı tercih ettiklerini, yüzde yirmi yedisinin ofiste çalışmayı tercih ettiklerini, yüzde onunun da uzaktan çalışmayı tercih ettiklerini görüyoruz.
Onlar pandemi dönemi öğrencileri. Kimi lisedeydi, kimi üniversitede. Uzaktan eğitim hayatlarına girdi. Şimdi hayat normale döndü. Ancak gençler için uzaktan çalışma önemli bir seçenek ve tercih olarak öne çıktı.
Gençler, iş ve özel hayat dengesini koruyabileceği esnek çalışma modellerini istiyor.
Aileme daha çok vakit ayırırım evde olduğum sürece. Hem daha rahat olur.
Kendilerine sosyal zaman ayıracakları iş yerleri, iş ve aile dengesini kurabilecekleri iş yerleri, yine e, ofiste çok vakit geçirmeyeceği iş yerlerini e, ağırlıklı olarak talep ettiklerini görüyoruz.
Genç anneler de uzaktan çalışma modelini tercih ediyor.
Hibrit çalışma modellerinin doğurganlık hızının e, artırılmasında da önemli etkileri olacağını düşünüyorum. Zaten bu anlamda kurumlarımız e, bu konuda da çalışmalarını e, yürütüyor.
Teknoloji ve yeni nesil beklentileri iş dünyasında değişimlere yol açıyor.
Değişen nesile uygun yeni çalışma modelleri var. Bunları dikkate alan işverenlerin rekabet şartları içerisinde kendilerine avantaj sağlayacaktır.
Hem ev hem işte çalışmak. Üç gün işte, üç, iki gün evde çok mantıklı.